Sektörün önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturduğumuz Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere İstanbul'dan İNOVA Ambalaj'dan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Ahmet Bey var. Önce Ahmet Bey'in kendisini, daha sonra da İNOVA Ambalaj'ı tanıyacağız.
Ahmet Keyif, 77 doğumlu, 4 çocuk babası.
Allah bağışlasın.
Aynı zamanda yazılımcı ve bir psikoloji okumuş bir arkadaşımız.
Hem yazılım hem psikoloji, üstüne bir de ambalaj.
Evet, evet. Bu ambalajı yaparken tabii ki benim abim de kimya doçenti. Yıldız Teknik'te dekan yardımcısı. Biz kozmetik sektörüyle girdik bu işe.
Hı hı.
Daha sonrasında ambalaj sektöründe bir eksiklik olduğunu gördük. Kendimize istediğimiz bu tarz ambalajları bulamadığımız için biz ambalajı kendimiz artık üretmeye karar verdik. Derken bu sektöre girdik. Dünya fuarlarını gezdik. Dünyadaki bütün kozmetik ambalajcıların hepsini gezdik. Daha sonra bu ambalajcıların, büyük markalara üretim yapan ambalajcıların hepsinin distribütörlüğünü aldık.
Harika.
Derken bunları yaparken bir zamanda buradaki Türkiye'deki üretici arkadaşlarımıza yardımcı olmak açısından üretici arkadaşlarımıza da yeni yeni konseptler sunup bizim istediğimiz, müşterimizin bizden talep ettikleri ürünleri ürettirdik. Ve şu an sektörde bütün hepsini sektörümüze soktuk. 1800 modelle çalışıyoruz. Biz sadece üreticiye değil, en alt tabakadan en üst tabakaya kadar, yani bir tane ürün ihtiyacı olan arkadaşımızdan 1 milyon tane ihtiyacı olan arkadaşımıza kadar hepsine hizmet verebilecek kapasiteye getirdik.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere İstanbul'dan İNOVA Ambalaj'dan seslendik. Firma sahibimiz Ahmet Bey'e sizlere verdiği tüm bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.